Svetlana Hanım, konuştuk bir önceki programlarda bol bol e, işte zararlı yiyeceklerden, içeceklerden ne kadar uzak durmamız gerektiğini e, konuştuk. E, mutlu bir yaşam ve sağlıklı bir yaşam sürdürmek için e, bazı fedakarlıklar yapmamız gerektiğini de konuştuk. Ve biliyoruz ki eğer mutlu olmak istiyorsak sağlığımız ön planda olması gerekiyor. Çünkü sağlıklı olursak mutlu olabiliriz. Hiçbir insan hasta olduğun zaman e, mutluyum diyemez, değil mi?
Evet.
Çünkü acı çeker, işte e, yani kendisi resmen e, hastalığına e, mahkum oldu. Ama eğer e, sağlıklıysak hem biz mutlu olabiliyoruz hem etrafımızdaki mutlu edebiliyoruz. Ve öylece mutlu bir yaşam sürdürebiliriz. Ama bu yeterli mi değil mi? Tabii ki bu da yeterli değil. Çünkü e, sağlıklı olmamız için beslenmemize, içmemize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir önceki programda e, gazlı içeceklerden bahsettik. İşte e, renklendirici e, e, madde olan içeceklerden, işte şekerli e, olan şeylerden uzak durmamız gerekiyor. Ve e, neden bahsettik? Bol bol ne içmemiz gerektiğini bahsettik.
Evet, saf su.
Saf su, evet değerli izleyenler, saf su, saf su çok önemli. Ne kadar su içiyoruz biz günde? Ne kadar su tüketiyoruz? Ne aralıklarla suyu tüketiyoruz? Suyu e, biz faydaları ne? Yani e, biliyorum ki birçok insanlar e, sudan kaçınıyor. Yok içemiyorum, işte midem bulanıyor, işte yapamıyorum, alışkanlık hali getirmedim. Bana su verme, ben ayran içerim, işte saire e, içerim, onlar beni rahatlatır e, diyorlar. Ama biliyoruz ki bunlar yanlış.
Tabii e, Rabbimiz bizi yarattığında e, biliyoruz Adem ve Havva Eden bahçesinde onların menü belli biliyoruz.
Evet.
Çünkü kutsal kitapta e, Musa peygamberin kitaplarında okuyoruz.
Hı hı. Evet.
E, ne yediklerini, ne içtiklerini.
Hı hı.
O zaman e, bitkisel e, gıdalar yiyorlardı onlar.
Hı hı.
İşte meyveler, sebzeler ve saf su içerdiler.
Hı hı.
E, ve e, tabii ki saf su sağlıklı olmak istersek e, kafein içerikli e, sıvılar değil, içecekler değil, şekerli içe, içerikli içe, e, içecekler değil, asitli içeren e, içecekler değil, saf su içmemiz lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yani ilk öncelik suya vermemiz lazım. E, bir insan bunu ben hani çok böyle su içemiyorum diyen insana Şunu teklif ediyoruz. Ya siz bir deneyin. Bir gün, iki gün ne kadar yapabiliyorsunuz?
Hı hı.
Ee, kısaltın o içtiğiniz çay bardakları. Yani e, kaç bardak çay içiyorsunuz? beş, sekiz, daha az için. Günde üç bardak çay için.
Hı hı.
Onun yerine daha çok su için. Mutlaka faydası görürler ve mutlaka derler ki aa ben bunu bilmiyordum. Çünkü yorgun, yorgunluğu gidermek için su için, baş ağrısı gidermek için su için, cildiniz daha e, güzel, daha genç görünmesi için e, su için.
Hı hı.
Yani su çok önemli. E, bir önceki programda da bahsettik.
Hı hı.
Ama aynı zamanda bir insan sadece bütün ilgiyi, gücü sadece bedensel sağlığa verirse ve ruhsal sağlığından hiç ilgilenmezse bu da hayatta bir dengesizlik yaratır. Onun için e, konuştuk ki e, manevi susuzluğu gidermek de de çok önemli.
Evet, evet, evet. Hatta ben e, kutsal kitapta e, bir ayet okumak istiyorum. E, ve bu ayet çok güzel çünkü bizleri hem fiziksel hem ruhsal olarak e, ne kadar önemli olduğunu bizlere gösteriyor. Bu ayet Yeşaya kitabından kırk dördüncü bölüm üç ve dört ayetler. Şöyle diyor: susamış toprağı sulayacak, kurumuş toprakta dereler akıtacağım. Çocuklarının üzerinde ruhumu dökeceğim. Soyunu kutsayacağım. Akarsuyu kıyısında otlar arasında yükselen kavaklar gibi boyatacaklar diyor.
Evet.